Varikoselin üç evresi vardır. İlkinde kişi derin nefes almadan dışarıdan sadece gözle e, görülecek düzeydeki damarlardaki genişlemeye evre üç denir. E, bu en ileri düzeydeki varikoseldir. Evre ikide ise kişi derin nefes alır, karın içi basıncını artırır ve bu şekilde e, ıkındığı zaman yine dıştan gözle görülebilir. Buna evre iki ismi verilir. Evre birde ise en hafif olanda ise kişi e, karın içi basıncını, karnını şişirir ve e, ıkınır. Burada ancak ele e, damarın genişlediği hissedilir ve elde o şişkinlik e, elle muayenede fark edilir. Buna da evre bir denir. Yani varikoselin üç evresi vardır. Evre bir en hafif olanı, evre iki orta evre, evre üç de en ileri düzey olan varikoseldir. Buna da grade üç dediğimiz isim verilir.